Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yine bir başka sektör taraması videosuyla karşınızda olacağım dostlar. Bugün sizlerle beraber bilişim ve yazılım sektörü üzerinde duracağız. Bakalım hangi şirketler bu sektörde <clears throat> ön plana çıkacak. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden yine ufak bir ricam var dostlarım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar oldukça önemli. E, abonelik ve beğeni olarak da hedeflerimiz şunlar. yüz beğeni ve de on bin abone. Kanalımızın şimdilik hedefleri budur dostlarım. Eğer bu hedeflere ulaşırsak oldukça güzel olur, tatlı olur. Evet, şimdi gelelim dostlarım bilişim ve yazılım sektörüne. Şimdi bilişim ve yazılım sektörü otuz altı tane şirketten oluşuyor dostlarım. İşte Art Yazılım, Arena, A T A T P bu şekilde böyle böyle gidiyor. Yani içinde e, bilişim ve yazılımın <clears throat> yapıldığı bütün şirketler burada. Şimdi burada genel olarak nelere bakacağız? Öncelikle bundan bahsedeyim. Daha sonra da yavaş yavaş elemelerimize geçelim. Öncelikle ben mutlaka ama mutlaka fiili dolaşım oranı bakın. Her e, sektörde e, mutlaka fiili dolaşım oranına bakarım. Benim için oldukça önemli bir orandır bu. Daha sonra burada brüt kar marjı, FAVÖK marjı bunlara bakacağız. E, daha sonra çarpanlara bakacağız. Ne olur ne olmaz diye de ben burada cari oran, kaldıraç oranı bunları da aldım. Aslında bu tarz şirketlerde çok fazla borçluluk olmaz. Yani burada borç yönünden sıkıntılı bir şirket olacağını düşünmüyorum bu sektörde. Ama yine de yani belli olmaz. Şirket kötü yönetilmiştir. Borca ihtiyaç duymuştur bir şekilde. Ee, bundan dolayı da e, bu borç durumlarına da bakacağız. Şimdi gelelim her zamanki gibi fiili dolaşım oranıyla başlayalım. Mesela bakın Smartix yazılım yüzde doksan üç fiili dolaşım oranı mesela çok fazla. Kapil yüzde seksen dokuz, S K Y L P bakın yüzde yetmiş sekiz mesela bunlar Skyhelp, yani kafein mesela yüzde yetmiş dört, hadi bu bir tık daha belki gene ama yine de oldukça fazla. Mesela art yazılım art yazılım diye çok konuşuluyor. yüzde yetmiş dört halka açık bir şirketten bahsediyoruz. Yani burada aslında fiili dolaşım oranı yüksek şirketlerden bahsediliyor. Tabii ki biz de bunları eliyoruz dostlar. Çünkü bizim fiili dolaşım oranı yüksek olan şirketlerle işimiz olmamalı. Bunu her seferinde söylüyorum. İşte buradan da bakın otuz dört şirket pardon otuz altı şirketten yirmi beş şirkete indi. on bir şirketimiz kafadan burada elenmiş oldu dostlarım. Şimdi gelelim Brüt kar marjı. Şimdi brüt kar marjına baktığımız zaman mesela Reeder yüzde elli dokuz oldukça iyi bir e, brüt kar marjına sahip. Bir de en aşağı gelin mesela Patek. Patek negatif brüt kar marjı. Bu arada bunlara çeyreklik bakıyoruz. Buna bakmamızın sebebi çeyreklikte şundan kaynaklı olarak e, çeyreklik bazlı eğer kötüyse zaten bilançolar bozulmuş demektir. Bunu bu şekilde e, direkt elemesini yapıyoruz. Bunlardan kaynaklı olarak çeyreklik bakıyoruz. Baktığımız zaman mesela negatifler var, sıfırlar var, beşler var daha sonra e, beş, altı böyle böyle gidiyor. Ben buradan yine her zamanki gibi on beş kriterini alacağım. Yani brüt kar marjımız en düşük on beş olacak dostlar. Bu şekilde elemesini yapacağız. Bakın yirmi beş olan şirket sayısı şu anda on üçe indi. Bakın sadece iki tane <clears throat> eleme ile otuz altı şirketten on üç şirkete indirdim. Yani aslında bazı sektörlerde eleme yapmamız çok basit. Şimdi bakın brüt kar marjına bir tane yorumda gördüm. Neden bakılıyor diye sorulmuş. Brüt kar marjı sektördeki rekabeti gösterir. Brüt kar marjı ne kadar yüksekse bu şirketin maliyetlenmesi azdır. E maliyetlenme az olursa ne olur? Ciro'dan kar olur. Yani sallıyorum ben X ürünü üretiyorum ve bunu e, sallıyorum Y liraya satıyorum. Şimdi Y liraya sattığım bir şirket, e, bir ürünü bir de bir maliyeti olacak. Şimdi bu maliyet ne kadar az olursa, yani brüt kar marjı ne kadar fazla olursa o kadar fazla bana kar getirecek. Kasam o kadar dolacak. Yani bu tarz şirketlerde de mutlaka mutlaka brüt kar marjına bakılması gerekiyor. Yani brüt kar marjı hemen sallıyorum e, X ürünü sattınız ya, on tane X ürünü sattınız, ne oldu? on X. Y liradan sattınız. Sizin geliriniz oldu on Y. Bu satışlar oluyor. En baştaki rakam ciro. Buradan maliyeti düştüğünüz zaman ne oluyor? İşte on Y eksi maliyet, bu brüt kar oluyor. Brüt kar marjı da brüt karın satışları oranı. Yani baktığımız zaman burada brüt kar marjı yüksek olan şirketin tabii ki de mantıken maliyetleri de düşük oluyor dostlar. Bu da tabii ki de rekabet gücü yüksek demektir. Bu şekilde yorumluyoruz. Ve de üçüncü olarak da FAVÖK marjı bakın. Misal şöyle bakıyorum. <clears throat> Burada da aslında şöyle çok eleyeceğim bir şirket olduğunu düşünmüyorum. Yani baktığımız zaman yani belki bir tık Mobtel elinebilir. yüzde dokuz buçuk. Burada diğer videolarda yüzde onu alıyorduk biz e, sınır olarak. Yani bir ihtimal orada e, Mobtel'i eleyebiliriz. Burada en düşük onu alırsak öyle onu alalım. Buna baktığımız zaman bakın brüt kar marjı yüzde on beş, FAVÖK marjı yüzde on üzerinde olan şirket bakın on iki tane kaldı. Şu anda e, daha çarpanları bile gelmeden Şirketin e, yani kafadan yirmi dört tane şirketi burada elemiş olduk. Şimdi gelelim mesela cari oranları, kaldıraç oranlarına bakalım çarpanlardan önce. Şimdi mesela cari orana baktığımız zaman ben dedim ki bunlar çok yüksek olmaz ama bakın mesela Onur Yüksek Teknoloji altı sıfır altı mesela bu yüksek. Ondan sonra edata dört on dokuz bunlar mesela yüksek. Hitit Bilgisayar dört sıfır. Biz burada ne istiyoruz? üçün üzerinde olmasın istiyoruz artık. üçün üzerinde olmasın. Bir buçuğunda hatta birin altında olmasın. Yani baktığımız zaman birin altında zaten yok. O yüzden şöyle en yüksek üç yapalım buna. Bunu da neden üç yaptığımızı hemen söyleyeyim. Şimdi üçün üzerinde olduğu zaman artık bu şirket fazla nakite sahip oluyor ekstradan. Ha, bu şirketin artık büyümesi lazım, gelişmesi lazım. Bu anlamda bir yatırım yapması lazım. E, bunu yapmadığı zaman şirket elinde sürekli aynı işleri yapmaya devam edecek. Biz bunu istemiyoruz. Yani biz borsada büyüyen, gelişen şirketleri isteriz her zaman. Bundan kaynaklı olarak da cari oranı yüksek olan şirketlerle bizim çok fazla işimiz olmamalı. Yani çok düşükle de işimiz olmayacak. Ekstra yükseklerle de işimiz olmayacak dostlarım. Benim burada sınırım üç. Siz bunu kafanıza göre belirleyebilirsiniz. Belki size göre sınır beştir. altıdır. Ama mesela sallıyorum cari oranı kalkıp da otuz kırk olan şirketlere de yani bazı mesela kanallar da izliyorum. İşte cari oranı otuz kırk çok iyi. İşte nakiti fazla. Arkadaşlar böyle yorumlayamayız. Cari oranı böyle yorumlarsak olmaz. Yanlış olur. Şimdi gelelim bir de kaldıraç oranına bakalım. Şimdi kaldıraç oranı mesela bakın Yeotek yüzde yetmiş sekiz çok fazla. Kontrolmatik mesela yüzde yetmiş. <coughs> Yani bunlar bir tık fazla. Mesela Aztek elli bir, yani sınırda ama gene kabul edilebilir. Onun dışında diğer şirketlerin kaldıraç oranları bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Burada Yeotek'le Kontrolmatik'i mesela burada elememiz gerekiyor. Mesela Yeotek baktığımız zaman kaldıraç oranı yüksek ve de bakın kısa vadeli yükümlülükleri de çok fazla. Mesela bu da sıkıntılı. Bu anlamda da sıkıntılar var. Tamam, bunu cari oranda bir sıkıntı gözükmüyor ama gördüğünüz gibi ciddi bir kısa vade yükümlülüğü de var. Mesela burada kaldıraç oranı yüksek diye hemen almamazlık da aslında yanlış. Bu borçlar neye bölünüyor? Mesela bunlara da bakmamız lazım. Mesela Kontrolmatik. Mesela Kontrolmatik'te o kadar sıkıntı yok. Neden? Çünkü yükümlülüklerin büyük çoğunluğu uzun vadede. Uzun vadede olması demek şirketin ee, bu borçları ödeyebilmek için nakit yaratma gücünü süresi var demek. Bu anlamda <clears throat> daha avantajlı Yeotek'e göre. E tabii bu kaldıraç oranı bazında konuşuyoruz. Onu da söyleyelim. Ama tabii ki biz burada yüksek kaldıraç oranlı şirketleri istemiyoruz. Burada bizim sınırımız neydi? En yüksek altmış. Ben şu anlık altmışı alıyordum. Eğer e, faizler düşerse o zaman tabii yetmişe de bunu dayandıracağız. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim Borçluluk durumuna baktıktan sonra da zaten buralardan gördüğünüz gibi çok fazla şirket elenmedi. Esas bakın burada eleyeceğimiz kısımlardan biri de burada çarpanlar olacak. Mesela şimdi gelelim F D F A V Ö K. Şimdi F D F A V Ök'e baktığımız zaman bir beş olan şirket var. beş doksan sekiz inanılmaz düşük. Bir de yirmi iki olan şirket var. yirmi iki yirmi bir. Misal A T A T P. F A V Ö K marjı kaç? on dokuz. F D F A V Ö K kaç? yirmi iki. Mesela bu tarz şirketlerin elenmesi lazım. Yani F A V Ö K marjından yüksek olmaması lazım mesela. Onun dışında mesela Reeder otuz beşe yirmi bir. Bu bir tık kabul edilebilir. Böyle olan var mı diye bakıyorum. Yani benim gözüme gözükmedi. O yüzden burada bir sıkıntı yok diye düşünüyorum dostlar. Burada bir tek A T A T P'yi eleyeceğim. Onu da şöyle hemen yirmi iki yapalım. En düşük. Pardon, en yüksek yirmi iki. Şimdi onun dışında bakın F K ve P D D'de burada da biraz da opsiyonel davranacağız. Mesela F K'ya baktığımız zaman yani hepsinin F K'sı aslında bir nevi yüksek gibi duruyor. Burada da mesela sınır kaç kabul edebiliriz? Şöyle e, mantıken baktığımız zaman burada kabul edebileceğimiz bir sınır yani kırk üç var, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi üç, on dokuz. E, bu şirketlerin e, FAVÖK'le daha ziyade işi olduğu için F K bir tık daha böyle yüksek geliyor. Yani burada sınırı e, bir tık şöyle yirmi beşe çekebiliriz gibi geliyor bana, işte kırk üç, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi üç, on dokuz. Yani burada yirmi beş gayet makul diye düşünüyorum ben. En yüksek yirmi beş yapalım. Ve buraya baktığımız zaman üç tane şirket kaldı dostlar. Şimdi bu şirket bakın bir tanesi Mia Teknoloji. P D D'de yedi elli üç mesela, bu da bir tık fazla. V B T yazılım beş kırk dört. Aztek üç yetmiş beş. Mesela bu üç tane şirket kaldı. Ee, yani P D D'de aslında çok bakmak da doğru değil burada. Siz belki bu yani F K P D D'de kısmına çok fazla takılmaya da bilirsiniz. Onu da söyleyeyim ama ben yine bu videoda yapıyorum. Ee, burada mesela yani Miatek bir tık pahalı kalmış. Bu iki şirkete göre P D D'de. O yüzden bunu eleyebiliriz diye düşünüyorum ama V B T yazılım burada <clears throat> kalabilir. Bir de Aztek kalabilir. Yani şunu şöyle en yüksek yedi buçuk yapalım. yedi yapalım, direkt bir şey fark etmeyecek. Şimdi bunu yaptığımız zaman bakın gördüğünüz gibi Aztek ve V B T yazılım kaldı. Yani hem çarpanları uygun hem marjları e, belirlediğimiz kriterin üzerinde. Fiili dolaşım oranı anlamında da bir sıkıntı yok. Borçluluk anlamında da bir sıkıntısı yok bu şirketlerin. Yani oldukça iyi olarak gözüküyor dostlar bunlar. Bir tık bakın Aztek'in kaldıraç oranı fazla. Hemen ona da şöyle bakalım. Mesela bakın bu da aslında bir tık sıkıntılı. Ama biz altmışı sınırı aldığımız için bu şirketi de aldık. Mesela kırk dokuz öz kaynaklar, kırk dokuz kısa vade. Mesela yükümlülüklerin büyük çoğunluğu kısa vadede. Bu da aslında bir tık sıkıntılı. Onu da söylememiz gerekiyor.
V B T yazılım mesela kırk üçte, o da yine çok abartı düşük değil. Baktığımız zaman mesela bunda bakın bunda e, tabi yine kısa vade yükümlülük fazla ama kaldıraç oranı gene ellinin aşağısında olduğu için bir tık daha iyi. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman bilişim ve yazılım sektöründe iki tane şirketimiz kaldı. Bu da Aztek Teknoloji ve de V B T Yazılım dostlar. E, bu sektörde ön plana çıkan şirketler. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda hangi sektörü istiyorsanız mutlaka ama mutlaka yorum kısmına belirtin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.